Ay, çok sıcak. Mr. DIY'de böyle 100 liraya 150 liraya secret kutular var bak. Hemen fıt diye çıkıyor. Son videonun hatırına. Haydi güzelim. 3, 2, 1. Herkese yeniden merhabalar. Ben Aydın. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Oo! Bir sürü blindbox açacağız. Blindbox nedir? Sürpriz kutu. <laughs> İçinden çıkacak olan figürü bilmiyorsunuz. Genellikle birçok seçenek oluyor üzerinde. Bunları tamamlamaya çalışıyorsunuz. Özellikle bu yıl Labubu'larla blind box'lar patladı. Labubu'lar her yerde. Ben kendi Labubu'larımı Japonya'dan aldım. 2225 yani Türk lirasıyla 614, 15, 615 lira yapıyor. 615 lira olan bir şeyi burada ne kadara satabilirsin? Hadi de ki 2000 lira. Hani üzerine vergiler geldi, uzaktan getirdin vesaire. 7000 liraya satan gördüm.
Şimdi konuşuyorum TikToker'la 7000 lira.
2000 liraya bir sürü sayfa fake fake ürünler satıyor ve şimdi size fake ile gerçek arasındaki farkı göstereyim.
Bende şu Have a Seat'in bütün serisi var, bakın mesela bu şekilde yapılmış. Yani zaten Have a Seat serisinde gözü kapalı böyle bir renk yok.
Kutuların üzerinde barkodlar oluyor. Onları okutuyorsunuz, verify ediyorsunuz ki onları da çalmaya başlamışlar. Yani oradaki kodları da çalmaya başlamışlar.
Gözü kapalı olan, yani sahtelerini yapmaya çalıştığı da bu renk.
Umarım uygun fiyatlı çok daha fazla ürün seçeneği gelir ülkemize de. Eğer hazırsanız başlıyoruz. Bu kadar Pop Mart, Pop Mart dedik. Orijinal olan Pop Mart ürünlerinden biriyle başlayayım. Bu arada burada gördüğünüz bütün ürünler tarafımca alınmıştır. Hashtag ücretsiz reklam. <laughs> Reklamı görüyorsunuz. Hepsinden para aldım zannediyorsunuz. Yok öyle bir şey. Labubu'nun Coca-Cola serisiyle başlıyoruz. Bu farklı.
Bu anahtarlık olan versiyonu değil. Bu versiyondan sürpriz figürler çıkıyor. Ben aslında şunu çok istiyorum ama yani şu gelse de üzülmem. <laughs> Bu gelse de üzülmem.
İçinden kartı çıkıyor. Kartına bakmayacağım. Şöyle bir standı var. Bunu ben anahtarlık yapacağım kendim. Güzel. Şöyle minnoş bir figürüm oldu.
Güzel bir labubuyla başladık arkadaşlar.
Ay, çok sıcak. Ve sen hala takip etmiyorsun. Sonra niye karmam kirlendi? Niye o çocuk beni ghostladı vesaire. Vur like'ı, at takibi, bak neler değişiyor. Ha bu kadar şeye para harcadığım için de linç yiyeceğim. Üf, bu açıklamayı yapınca sanki linç etmeyecekler mi? Arkadaşlar şöyle düşünün, benim zararlı bir bağımlılığım, alışkanlığım yok. Gereksiz şeylere harcama huyum var.
Çat kapı gelirim aklına oğlum, modun düzelecek.
Ki bunlar yetişkinler için aslında bir sürü... Bakın ben mesela Japonya'daki Pop Mart'a gittim. Yaş ortalaması 20 idi yani. Bu yurt dışından gelen bir Pop Mart paketi. Bakın şimdi. Bunu açmayı unutmuşum.
Nasıl korunaklı gelmiş. Ezilmiş büzülmüş gelmediğine yemin edebilirim yani. Bir açıyormuşum şey. Baksanıza şöyle pat pat da değil. Yumuşak havalı süngerler. Ayı Ted figürü açacağız beraber. Bunu çok istiyorum. Umarım takabileceğim bir şey olur. Çünkü biliyorsunuz Ted bir yetişkin filmi. Hatta yani yaş sınırı falan bile vardı filmin. Çok saçma sapan abes bir şey çıkarsa takamam. Ha, hangisini istiyorum derseniz göstereyim size.
Şu yağmurlukluyu istiyorum asıl olarak. Yani şu da olur, bu da olur, şu da olur. Bu olmasın, bu da olmasın. Bak şu ikisi no.
Ya Allah. Benim bir anda doğru yolu buluş. Bak şu çıt çıtlanma bile yok orijinal olmayanlarda. Bakmayacağım. Karta bakmayacağım. Bakın kart. Ay açıldıysa bir de dedim de yok bak. Açılmadı daha. Arkası dönük. Ha yok yok tamam. Kafasında şapka var bence. Ama doğum günü şapkası var bence bunun. Evet. Oh be.
Bir an diğeri çıktı sandım, aklım çıktı.
Bir tane sahte ürün var biliyor musunuz burada? Ben şu Sony Angel diye bir şey var biliyor musunuz? Böyle telefonların, bilgisayarların üzerine takılıyor. Hatta benim bilgisayarım nerede? Ay içeride, şimdi hiç getiremeyeceğim. Buraya koyarım işte şunlardan. Bunların labubu versiyonu var zannettim ve gittim AliExpress'ten aldım. Yani orijinal olma ihtimali var mı bunun? Bence yok.
Labubuların sahtelerine de lafufu deniyor. Bakın şuradaki çift taraflı bant bu şekilde telefona, tablete yapıştırıyorsunuz.
Yapıştırmayacağım tabii ki arkadaşlar. Mini Brands Fashion'la. Mini Brands Fashion'la. Ay niye söyleyemedim be 100 keredir. Aa. Mini Brands Fashion'la başlıyoruz. Devam ediyoruz. Aa! Mini Brands Fashion'la devam ediyoruz. Ay açamadım. Yırtıyorum. Aa! Benim beceriksizlik, hiç açamadım. Aa nasıl yani? Kız iki tane mi çıkıyor? Çok güzel.
Şöyle aşırı güzel çizmeler çıktı. Ben bunu Barbie koleksiyonu olan arkadaşıma veririm.
Bir de bunu açalım. Ay çanta olarak daha lüks şeyler vardı çoğu kişide.
Daha güzeli vardı ya.
Bundan bir tane daha alacağım. Hevesim geçmedi buna ne yazık ki. Devam ediyoruz. Şöyle uygun fiyatlı bir şey açalım. Mr. DIY'de böyle 100 liraya 150 liraya secret kutular var bak. Biri şu müzik partisi. Bunun içinden aşırı tatlı bir figür çıkacak bence. İki parça.
Şapkası da en sevdiğim renk.
Bence fiyat performans ürünü ya, güzel. Şimdi ben Japonya'da Sonny Angel mağazasına da gittim ama Sonny Angel mağazasında Sonny Angel kalmamıştı. Şöyle Hippers'lar vardı. Bunlar da yine aynı şekilde kör kutu. İşte bilgisayara vesaireye yapışıyor. Bu güzel çıkarsa telefonuma takarım.
Bunlar karanlıkta parlıyor sanırım. Aa, hem de telefonlu çıktı.
Yani çok bayılmadım ama yine de elinde telefon olması güzel. Ben bunu telefona değil de bilgisayara takarım.
Zaten Sonny Angel takmaya utanıyordum. Çünkü o melek bebeklerin arka tarafı açıkta. Utanıyordum. Bir tane de Cry Baby açacağız ama daha önce açtığımız o Powerpuff Girls serisindeki gibi büyük olanlardan değil, uygun fiyatlı olanlardan. Bu böyle rozetimsi bir şey sanırım.
Şu Alice'i istiyorum. Alice çıkar inşallah. Hemen fıt diye çıkıyor.
Yok, çıkmadı. Aa!
Bunu görsem bunu isterdim ya. Hangisi çıktı?
Kız Alice falan da yokmuş burada. Ben neyi gördüm Alice zannettim ya. Ha, varmış varmış arka tarafta, tamam. Ben bir tarafına bakmamışım.
Şöyle ikili bir pin seti.
Çok güzel. Bunu kesin kullanacağım. Şimdi de Merve bana bir tane charm hediye etmişti ama ben onu kaybettim. Aynısından bulmak için 1, 2, 3, 4, 5 tane aldım. İnşallah bulacağım aynısından.
Bu paketlerin içinden kütüphane, kafe, butik gibi farklı konseptlerde çanta charmları çıkıyor.
Diyorum ya, yetişkinler de kullanabilir yani. Bak, iyi ki de bir tane almamışım. Merve'nin bana aldığı değil.
Aa bak, kafe konsepti çıktı. Bu da güzelmiş.
Bir de şöyle baristamız var.
Bunun ne olduğunu asla anlamadım. Bu diğeri de baristamız.
Şunu şöyle kapatıp çantanızda taşıyorsunuz. Yalnız çantaya asmak için deliği var, ipi yok. İnsan bir ip koyar. Yani bununla ilgili söyleyebileceğim olumsuz yan budur. Bir ip, anahtarlık bir şey koymalıydınız bence. Onun dışında çok güzeller. Şimdi Merve'ninkini arıyoruz. Yok bu da, aa bu da değil Merve'ninki. Eyvah, bulamayacağım lan. Ama farklı çıkıyor en azından. <gasps>
Kütüphane çıktı ve gerçekten çok güzelmiş.
Eridim. Şeker gibi eridim bu videoda. Cebimde eriyor, ben de eriyorum ve sen hala takip etmiyorsun. Aa geldi. Aa bak, üçüncü de bulduk, bu Merve'nin aldığı. Ay yok ya.
En tatlısı yine bu Merve'nin aldığıymış ya. <laughs> Benim kankamı savunur.
Yani bu ikisini almasam da tamamlamışım aslında. İstediğim çıktı. Aynısı çıkarsa size gönderemem. Çekiliş yapmak kafana göre yasak. Çıktı sanırım aynısı. Ne bu? Kafe mi? Evet, yine kafe çıktı. Ama bunun kızı farklı.
Bu sefer şöyle siyah saçlısı çıktı.
Bunlar ne çıkacak? Farklı. Aa vallahi farklı. Helal olsun bana ha. Bu kız da farklı.
Böyle kızın yanındaki aksesuar.
<gasps> Butik çıktı.
Bu şekilde bir elbise mağazası.
Bunu böyle kapatıyorsun, çantana asıyorsun. Ama bunun ipi nerede, anahtarlığı nerede? Neyse, videonun hype'ını yükseltiyoruz. Bir labubu daha açalım mı?
Şunu arıyoruz. Bu güzeldi zaten, çıktı. Yani diğeri de olur. Bu da olur. <laughs>
Yes. Bakmıyorum. Kartı geldi zannettim de değil. Böyle ne denir? Rutubetlenmesin diye içine bir şey koymuşlar. <gasps> Ay çok güzel kız. Ay ben bunu görmedim. Görsem bunu da isterdim.
Bunların hepsini charm haline getirdiğim bir shorts paylaştım.
Bu da oturgacı.
Son halde böyle. Çok güzel bence.
Bunlar hele daha da ucuzdu. 300 lira mıydı? 350 lira mıydı? Neydi? Küçük oldukları için. O dediğim 615 lira, 614 lira olanlar daha böyle anahtarlık şeklinde. Az önce gösterdiğim büyük olanlar. Bir tane Mr. DIY açalım. Daha bu var.
Bunların fiyatları çok uygun fiyatlı olduğu için yani en kötü içindekini sevmezseniz kutusunu kullanırsınız.
Şöyle bir stand. <gasps> Bebek çok tatlı.
Bebeğin ve içinden çıkan aksesuarların tasarımı fiyatına göre bence gayet güzeldi. Şöyle bir maske ve stickerlar.
Dediğim gibi fiyat performans ürünü bence bu. Ekranı biraz şarj ettim. Bana da o kadar iyi geldi ki şu klima. Ay bu klima icat edilmeden önce ne yapıyormuş insanlar? Çok ses geliyor mu? Kesin geliyordur, laf edersiniz ya. Kapatayım. Şu kariyer serisi DIY'ın diğeri. Ay aynısı çıkmış olmasın. Ha yok, farklı. Yani benzer bir çocuk çıktı. Aynısının latini çıktı. <laughs> Bu ne yapıyor? Bu trafik ışığı mı tutuyor? Aa hayır, bu gezgin. Vlogger çıktı. Girsene ulan. Hı.
Bakın vlog çekiyor. <laughs> Aynı ben. Şüpheli. Çok güzel bence.
Buna benzeyen kim var ya vlogger? Onu kakalayayım. Aslı Genk var. <laughs> Aslı'ya kakalayayım ben bunu, diyeyim ki. Kardeşim sana 3D printer'dan senin şeyini yaptırdım. Sonra Mini Brands'in Kawaii serisi çıkmış. Bunu da çok merak ediyordum. Ay. Ben hiç açamıyorum bunları. Bak normalde şunun cırtlatması lazım. Tek seferde yapan var mı bunu? Bu açılacak. Ay, tam da oradan kopması. Öf. Vazgeçtim. Bundan bir tane Japonya'da açmıştım. Onun shorts'unu attım mı atmadım mı bilmiyorum. Ondan da böyle bir pembe poşet çıkmıştı.
Şöyle şu şekilde.
İçine bakalım. Şu büyüteç. Bunu hiç sevmiyorum. Bence hepsine büyüteç koymak zorunda değilsiniz. Şöyle bir büyüteç. Bu pizza olabilir. Kalp pizza. Ay bu çıkmıştı bana eğer oysa. Evet ay inanmıyorum. Artık dokunarak <laughs> anlayabiliyorum ne çıkacağını. Şöyle kalpli bir pizza kutusuna koyuyorsunuz. Koyamadım şöyle. Neyse dediğim gibi o geçen yıl yaptığımız Harry Potter 3D çerçeve olayını bunlara yaparsam güzel olur. Ben şu an ekrana sığıyorum değil mi? Aa çok güzel, bu yoktu.
Şöyle.
Bir de bunların çok fazla videosunu izlediğim için acaba bana mı çıkmıştı yoksa videoda mı izledim artık ayırt edemiyorum. Bütün keşfetim bunlar.
<gasps> Ay şimdiye kadarkilerin en güzeli buydu. Mac Cuties.
French fries yapmışlar ama French yalnız. <laughs> Ve bıyıkları falan oynuyor. Çok güzel.
Bundan bir tane de şey çıkması lazım. Slime çıkmıştı öbüründen. Ha buradan. Şöyle bir slime. Allah. Şimdi ikinci tedimizi açıyoruz. Dediğim gibi şu şapkalıyı ve göbekli ve şurasına kadar çekilmiş olan atletliği istemiyorum. Onun dışındakilerin hepsi kabulüm. Ama özellikle şu yağmurluklu, hüzünlü olanı çok istiyorum. <laughs> Ay şapkalı olan çıktı sanırım bu sefer. İstemediğim. Aa hayır. Hayır.
Kravatlı olan çıktı ve çok güzel. Okeydir benim için.
Ve son olarak Roly Poly Kitty. Bu böyle hacı yatmaz şeklindeki kediler. Boyunlarında da çanlar oluyor. Bunların hepsi çok güzel. Hepsi çıksa okeyim.
Şu çıksa ekstra ekstra mutlu olurum. Yani Secret'ın çıkacağını sanmıyorum. Şu çok güzel. Bu da çıkabilir. Şu, şu ve Secret. Üçünü manifestliyoruz.
Son videonun hatırına. Haydi güzelim. Kız ne son videosu, tövbeler olsun. Son kutunun hatırına. Dediğim gibi sarı olan Venüs'e benziyor. O çıkarsa okey. Benim kalbim temiz. <laughs> Öyle de biriyim biliyor musun? <laughs> Şansımı böyle gereksiz yerlerde kullanmam yok mu? Cidden o mu çıktı ya? Vallahi o çıktı. Başka yoktu ki bu renk. Evet o çıktı.
Şöyle bir hacı yatmaz. Sanki yatar gibi.
Video buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak bu videoyu desteklemeyi unutmayın. Eğer kanala abone olursanız ücretsiz bir şekilde yeni gelecek videolardan da haberdar olmuş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.